Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir Raid Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videom iki bin yirmi bir yılının son videosu olacak arkadaşlar. Yeni yıla gireceğiz. Umarım güzel bir yıl olur hepimiz için. Çok güzel geçer bu iki bin yirmi iki yılı. Çünkü iki bin yirmi bir pek iyi geçti diyemem yani açıkçası. Benim açımdan bilmiyorum siz nasıl geçirdiniz de. Arkadaşlar şimdi bildiğiniz gibi e, yılbaşına özel bir yedi tane hesapla çekiliş yapmıştım ve bu videomda bu çekilişin sonucunu belirleyeceğiz. Yani toplamda yedi tane arkadaşımıza yeni yıla güzel hesaplarla girmesini sağlayacağız. Çekilişimize geçmeden önce biraz oyun hakkında yine konuşmak istiyorum sizlerle. Çünkü büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. Yani bu iki bin yirmi birin yılbaşında büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. Çok fazla şeyler bekle, bekliyordum. Ödüller, hediyeler bekliyordum, turnuvalar bekliyordum ama hiçbiri olmadı maalesef. Ve e, gele gele <laughs> bu şekilde bir ödül geldi. Tabii güzel bir ödül enerji açısından ve işin sonunda yedinci günün sonunda bir tane sarı e, şey efsanevi kitap veriyor. Ancak bir taş beklentim vardı arkadaşlar. En azından bir sarı taş bekliyordum. En azından böyle bir iki tane. Ee, ama vermediler maalesef. Bu şekilde enerji, gümüş ve ota savaşı e, materyalleriyle bizi biraz avuttular arkadaşlar. Bekliyordum yani, çok şey bekliyordum bu yıl başında. Turnuva bekliyordum, gelmedi. E, kahraman eğitme turnuvası. Güzel on çarpı etkinliği bekliyordum ve bugün gelen on çarpı etkinliğini zaten dün incelemiştik de. Arkadaşlar yani pek mutlu olmadım açıkçası. İçerisinde çok güzel kahramanlar var. Elbette çok güzel kahramanlar var. Ancak ben biraz daha böyle, gerçi yeni geldi gelinli düşesli bir e, yaşlanmaz kriksli bir on çarpı etkinliği yeni geçti de. Ama yine ona rağmen yine pek mutlu olmadım. Bu on çarpı içerisindeki kahramanlar güzel zaten. Ekstra bir yılbaşına özel de bir şey yok bu on çarpıda. Ancak yılbaşına özel olarak da bence şu garanti şampiyon çağırma etkinliği yaptılar. Rektörü koydular dört tane sarı taşa. E, ki rektör benim elimde çok fazla. Tabii hesabında olmayan kişiler için çok büyük bir fırsat ama en azından bu dört tane sarı taşa bence yılbaşına özel bir tane garanti bir efsanevi kahraman vermeleri daha mutlu ederdi bizi. Arkadaşlar sonuç itibariyle her taraftan darbe yedik yani. Her taraftan e, <laughs> beklendiğimiz şeyler olmadı bu iki bin yirmi birin yılbaşında. Yılbaşına iki bin yirmi ikiye büyük bir hayal kırıklığıyla girdik. Ee, yani umarım iki bin yirmi iki yılında güzel şeyler olur diyerekten şimdi hızlı bir şekilde çekilişimize geçeceğiz. Arkadaşlar çok fazla katılım oldu. Hepinize teşekkür ediyorum yapmış olduğunuz yorumlar için, güzel yorumlar için. Ve e, tabii ki işin sonunda dört yedi tane kazanan olacak ve burada da bir hayal kırıklığı yaşayabileceksiniz. Onun için çıkmazsa hiç üzülmeyin. Zaten bu şekilde çekilişler kanalımda her hafta oluyor. Yani bildirimlerinizi açık tutmanız yeterli olacak. O yüzden söyleyeyim, hani bir de işte Alp Legends senden işte şey yaptık, hayal kırıklığı yaşadık demeyin yani videonun sonunda. Çıkmazsa da canınız sağ olsun arkadaşlar. Ama e, muhakkak birinde çıkacaktır. Çünkü her hafta güzel hesaplarla çekiliş yapıyorum. Şimdi hızlı bir şekilde sizleri de daha fazla bekletmeden bakalım yedi tane güzel hesabımızın sahipleri kimler olacakmış.
Nedir ya? üç beş tane enerji, üç beş tane işte çoklu savaş bileti, üç beş tane hatta tavuk da değil, bir tane tavuk e, ve bir tane de yedinci günde de bir tane efsanevi kitap hediye etmek de nedir arkadaşlar? Vallahi yakıştıramadım yani Raid'e, koskoca Raid yani. Ama gelin görün ki yıl başında çok kötü bir e, hediye verdi hepimize. Arkadaşlar üç yüz seksen bir tane geçerli yorum aldı videomuzdaki yapılan yorumlar içerisinden. Şimdi hızlı bir şekilde e, hesaplarımızı belirleyeceğiz. beş tane hesap çekilişi yapacağız burada. beş tane hesabımızı tüm abonelere yapmıştık. altıncı ve yedinci hesabımıza da sadece katıl üyeleri katılmışlardı. Şimdi hızlı bir şekilde ilk beş hesabımızın kazananını belirliyoruz ve şu an çekilişi başlattım. Birinci hesabımız için çekiliş Abdullah Saka'ya gitti, katıldım demiş Abdullah kardeşimi tebrik ediyorum. Ee, hemen açıklamalar bölümünde bulunan Instagram'dan veya Discord adresimden bana ulaşmaları gerekiyor kazanan arkadaşların. Hesapları onlara hatta bu gece teslim etmek istiyorum. Eğer olmazsa yarın da teslim edebilirim. Ama yarından sonra yazmazlarsa, eğer yirmi dört saat bekledikten sonra yazılmazsa, hesabı kazanan kişiler ulaşmazsa hesabı rastgele Discord'dan hediye olarak arkadaşlara vereceğim. Evet, hızlı bir şekilde devam ediyorum. O yüzden bildirimlerinizi açın demiştim arkadaşlar. Umarım bildirimlerinizi açmışsınızdır. İnfazi G T çıktı ee, ve katıldım birinci hariç her hesap olur demiş ve ikinci hesap çıktı kendisine. Tebrik ediyorum. İkinci hesabın sahibi de belli oldu. Hızlı bir şekilde üçüncü hesabımızı kazananı belirleyeceğiz. Bakalım üçüncü hesabımız kime gidecek? Evet, M Kalkız Kalkis kardeşimize gitmiş, katıldım demiş ve e, üçüncü hesabın sahibi oldu kendisi. Tebrik ediyorum kardeşimizi. Ve hızlı bir şekilde dördüncü hesabı kazananı belirliyoruz. Dördüncü hesap kime gidecek? Evet, Tumay Kus'a gitti. Katıldım, herkese bol şans demiş ve Tumay kardeşim e, dördüncü hesabın sahibi oldu değil mi? Dördüncü hesabın sahibi oldu. Şimdi beşinci ve son hesabımızı kazananı belirleyeceğiz arkadaşlar. Bu yapmış olduğumuz tüm abonelere olan son hesaptı ve çekilişimiz bitecek buradan sonra ve hızlı bir şekilde beşinci hesabımızı da kazananı belirleyelim. Evet, Tunahan Türkoğlu'na gitti. Her e, katıldım herkese bol şans demiş ve Tunahan kardeşimi de tebrik ediyorum. beşinci hesabın sahibi oldu. Arkadaşlar buraya kadar kazanan arkadaşlar açıklamalar bölümünde bulunan Discord veya Instagram adreslerimden bana ulaşması gerekiyor yirmi dört saat içerisinde. Şimdi hızlı bir şekilde e, topluluklar kısmından katıl üyelerinin katılmış olduğu altıncı ve yedinci hesabında çekilişini yapalım. Sonra da videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, online çekiliş yap nokta com'a girdim ve katıl üyelerinden topluluklar kısmından katılan arkadaşlarımızın isimlerini buraya tek tek yazdım. Şöyle yavaş yavaş geçiyorum. Sizler de isimlerinize bakabilirsiniz. Elimle yazdım yani e, minimum hata olacaktır arkadaşlar. E, şöyle yavaş yavaş geçiyorum.
Evet, yani hesap için katılanlar altıncı hesap ve yedinci hesap için katılanların da e, isimlerinin sonra e, belirttim yani. Olay ki o hesap çıkmasa tekrar bir kez daha çekiliş yaparız diye. Evet, şöyle yavaş yavaş geçiyorum arkadaşlar. Evet, bir tanesi ölümsüz takımdı da hangisi ölümsüz takımdı bilmiyorum. altıncı hesap mıydı, yedinci hesap mıydı? İkisinden birisi ölümsüz takımdı da. Güzel hesaplardı ama sonuç itibariyle ikisi de. O yüzden şimdi e, kazananı belirleyeceğiz ve tek çekilişte iki tane kazananı aynı anda belirleyeceğiz. Üstteki, üstteki isim altıncı hesabı alırken onun altındaki isim ise yedinci hesabı alacak. Umarım arkadaşlar yapmış olduğumuz bu çekilişteki e, kazanan arkadaşlar gerçekten de hesabı ihtiyacı olan arkadaşlardır. Ve şöyle hızlı bir şekilde çekilişi başlattım. Evet, şöyle yavaş yavaş iniyorum. Evet. Hasan Acar altıncı hesabın sahibi oldu. Hasan kardeşimi tebrik ediyorum. yedinci hesabın sahibi ise Ekrem Yerlikaya yedinci hesabın sahibi oldu. Arkadaşlar kazanan arkadaşlar da söylemiş olduğum gibi bu arkadaşlarla birlikte açıklamalar bölümünde bulunan Discord ve Instagram adreslerinden bana ulaşması gerekiyor. yirmi dört saat sonunda ulaşmazlarsa eğer Discord adresimde tetikte durun. Yani yirmi dört saatin sonunda ulaşmayan hesapları doğrudan Discord grubumda rastgele arkadaşlara hediye olarak veriyorum. Onun da bilgisini vereyim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Toplamda yedi tane arkadaşımıza hesaplarını hediye ettik çekiliş vasıtasıyla ve bu video iki bin yirmi birin son videosu ve iki bin yirmi iki yılına bu gece gireceğiz. Umarım güzel bir yıl olur ve en önemlisi sevdiklerimizle mutlu, sağlıklı bir yıl geçiririz diyerekten videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Haftayaki çekilişimizde görüşmek dileğiyle. Çok güzel hesaplar var haftaya. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.